Biz bu spor salonlarındaki tayt lobisini ne yapacağız?
Bol bir şey giy ya.
Kardeşim bak. Kardeşim bak şimdi.
Rahat bir şey. Teker dönmüyor.
Bak şimdi. Kardeşim. Şimdi bak.
Teker dönmüyor ya.
Tight.
Tekere karışıyor yani araya pıt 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 ses çıksın diye küçükken koyardık ya. Oyun kağıdı koyardık. Öyle oluyor.
Abi tight rahat bir şeydir. Biliyorsunuz. Teknoloji geliştikçe hani böyle bir pop-up geldi. Böyle kalça ayağa kalktı falan filan. Böyle kalçalar yukarı kalktı. Yeni tight'ları gördüm şimdi. Önümde çevirmeye çalışıyorum. Önümde de birileri var benim.
Ve gidemiyorsun.
Gidemiyorsun. Ya abi iyi ki gidemiyorsun.
Tight vücudun çok içerisinde değil mi? Yeni tight'lar.
Evet yani bak kalkma geçmiş artık lob ikiye ayrılmış durumda. Hani şimdi anlatabildim mi? Ya insan istemez. Abi hani algın başka bir yere kayıyor abi. Ben spinningimi ayarlayayım, şey mi yapayım?
Bence
Millet şimdi şey diyecek. Hayvan millet oraya spor yapmaya gidiyor. Milletin karısının kızının gözüne bakıyorlar.
Senin hiç algın orada değildi zaten.
bir formül var. En öndeki bisiklete geçersen senin götünü izlerler.
Bir de tight giyersen abi.
O da olabilir.
Bir de abi arkana baksaydın.
Bir de çocuklar valla böyle ay evin babası anası falan yapmayın ama çok sağlıksız bir şey. Tight'ın kumaşı bol polyesterli ve inanılmaz derecede sağlıksız. Hava almasını engelliyor genelde. Bu yüzden bence fileli yapmaları gerekiyor artık. <laughs> Bunun da imanı gevresin. Artık iyice <laughs> hiçbir şey çeviremesin.
Hayır abi bak şimdi şöyle.
İlk pedalda git.